iki bin yirmi iki yılında teknoloji rüzgarı kuzeyden esiyor. Teknofest Karadeniz otuz Ağustos dört Eylül tarihleri arasında Samsun'da düzenleniyor. Her yıl olduğu gibi iki bin yirmi iki yılında da teknofest teknoloji yarışmaları hem nefesleri kesiyor hem de rekorlarına yenilerini ekliyor. Peki sen bu yıl dünyanın en büyük teknoloji yarışmalarında yarışmacı olmaya ve geleceği yazmaya hazır mısın? Roket, biyoteknoloji ve inovasyon, savaşan İHA, Take Off, insanlık yararına teknoloji ve World Drone Cup gibi efsaneleşen yarışmaların yanında engelsiz yaşam, insansız sualtı sistemleri ve Hyperloop geliştirme yarışması gibi birbirinden heyecanlı otuz dokuz farklı kategorideki yarışma teknofest iki bin yirmi ikide seni bekliyor. Alanını seç, ister bireysel projenle ister teknoloji takımınla dünyanın en büyük teknoloji yarışmalarında sen de yerini al. Son tarih yirmi sekiz Şubat. Başvuru ve ayrıntılı bilgi teknofest nokta org'da.